Herkese iyi haftalar. Tabii haftanın da günün de gündemini konuşalım kısaca. Bu hafta elbette yine sahte diploma konusu konuşulacak. Konuşacağız. Ekonomik durumu konuşacağız elbette. Ama bugünün gündemini ben bir büyük camiaya ayırmak istiyorum kendi adıma. Bir sosyal demokrat yapı. İşte geçmişe çok gidecek değilim. TDP'ydi, TKP'ydi, şuydu, buydu. Yıllar geçti. Çok dağınık bir yapı oluştu. Günün sonunda dün itibariyle sosyal demokrat kimliğinden daha çok radikal sol noktaya kayan yapı Zeki Çeler'in tekrar yeniden bir organizasyonla Toplumcu Demokrasi Partisi'nde başkanlığa gelmesiyle bir yeni dönemin startı dün itibariyle verildi. Buna bir parantez açmak istiyorum bugün. Çünkü önemlidir. Yıllar önce siyasete yön veren üç akımdan biridir Toplumcu Kurtuluş Partisi o dönem. Dolayısıyla yeniden bir şekilde hayat bulması ve sosyal demokrat kimliğine yeniden oturacak olması. Çünkü bu yönde mesajlar var. Zeki'nin kendi nevi şahsına münhasır kişiliği, sevilen karakteri, sıcak insanlarla kurduğu sıcak ilişkiler bu noktada Toplumcu Demokrasi Partisi'ni yeniden bir sosyal demokrat kimliğe her siyasi görüşten oy alabilecek bir parti konumuna getirme noktasında önemli bir değişim olduğunu düşünüyorum. Toplumcu Demokrasi Partisi'nin kurultayıyla yeni yüzler de var. Dolayısıyla siyasete renk gelmiş olacak diye düşünüyorum. Ve bir erken seçim çağrısı daha yükseldi ama bugün okuduğumuzda siyaseti herhangi bir erken seçimin çok daha yakın olmadığını söyleyebiliriz. Bakalım o işler için Ulusal Birlik Partisi kurultayını ve onun sonuçlarını beklemek gerekiyor. Ama özetle sosyal demokratlar yeniden bir araya gelmenin bence mutluluğunu yaşıyor. Bakalım bundan sonraki performans Zeki Çeler, ona destek veren Mehmet Harmancı, TKP-TDP birlikteliğini sağlayan yapıdaki arkadaşlar bakalım nereye götürecekler partiyi, hep birlikte göreceğiz.